Şöyle lahanamızı dökelim şimdi. Boşaltacağım. Biraz daha bakalım, biraz büyük olanları varsa.
Ha bu tarafta var.
Atmalık zaten, çok fazlaya da gerek yok.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Kabak çiçeği gördün, toplayan değil mi?
Ziyan olmasınlar da.
Evet.
Şöyle kahvaltıya bir kızartmasını daha yaparız.
Onlar açılıydı herhalde.
Bunlar açılırlar ama bu sanki daha küçük. Bunları alırım.
Kara kabaklar da iyi oldu buralarda.
Bunlar güzel oldu ama bal kabağı hiç olmadı.
Evet, bir tane orada buruşuk olmuş.
Artık olmayan olmadı, yapacak bir şey yok. Ben şu sanki açılacak gibi bunu alayım.
Orada da var. Şurada da var. Sabah yukarıda görmüştük. Onları da gittik mi alırız inşallah. Orada bayağı var idi.
İçeride de var mı?
Yok.
Yok mu?
Orada bir tane var kenarda ama.
Bunu alamadım ben. Alabilir miyim?
Neyse boş ver.
Elim sıkarsa alırım. Sıkı.
Oradan el sıkayım mı?
Evet. Ben sıkayım ve kabak çiçeği de sıkı.
Evet.
Açılmayanları da ben alayım birkaç tane.
Fındıklar artık tamamen oldu. Giresun fındıkları da arkadaşlar. Açılmayanları mı alıyorsun?
Biraz büyük olanlarını alayım, açarım. Küçük olanlar çok küçük olurlar. Bunları
Evet.
kahvaltıda kızartırım.
İnşallah.
Şöyle arkadaşlar kahvaltıya kuymak yapacağız. Şöyle tereyağımızı erittik. İlavesine mısır unumuzu da koyacağız.
Şöyle güzel kavuracağız unumuzu. Tereyağı eridikten sonra koyduk fazla yakmadan yağımızı. Burada da kaşarımız var. Şimdi unumuzun kokusu güzel gelmeye başladı. Güzelcesine kavruldu. Şimdi suyunu dökeceğiz. Kaynar su koydum. Soğuk su da olabilir. Kaynar su koyduğumda daha çabuk kaynar. Birazcık daha koyacağız. Şöyle ocağı hap gözüne alayım. Şöyle kaşarımızı da dökelim şimdi.
Kapatma mısın?
Evet, kuymağımız hazır.
O da bir yanıyordu bir yanmıyordu. Öbürü nerede?
Aa, öbürü yok.
Şöyle arkadaşlar bahçemizden topladığım fasulyelerimizi temizledim, kırdım. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Bunları lahana ile beraber arkadaşlar şöyle güzel bir kavurmasını, yemeğini yapacağım. Dondu güzel bir lahanamız. Şöyle kaynayan suyun içine yıkadığım fasulyelerimizi güzel bir haşlayacağım. Şöyle arkadaşlar, akşam oldu. Şimdi fındık zamanı. Akşam oldu arkadaşlar, böyle akşamdan yemeğimi hazır edeceğim. Bir şeyler yapacağım. Gündüz kolaylık olsun diye.
Böyle akşamdan hazırlayacağım arkadaş, haşlanacak olanları arkadaşlar haşlayacağım. Yemeğimizi gündüz yapacağım. Gündüze kolaylık olsun diye çalışan ablalarım, bacılarım, kardeşlerim, abilerim çalışmanın zorluklarını bilir. Köy işinde de olsa, memur işinde de olsa çalışmak kolay değil, zor. Allah çalışan tüm arkadaşlarımıza, ablalarımıza, abilerimize kolaylık versin inşallah Rabbim. Böyle şimdi haşlansın bunlar. Sızdırıp yarın yemeğini yapacağım inşallah. Fasulyelerimiz haşlandı. Şöyle güzelce sızdırayım onları. Şöyle arkadaşlar tencereye birazcık iç yağ koydum. Şöyle sıvı yağını da dökeceğim. Şöyle burada iki tane soyduğum soğanımız var. Haşladığımız fasulyeleri de alacağız. Burada fasulyemiz, dondurucudan lahanamız, şöyle domatesimiz var. Şöyle bir kaşık salça koyacağım.
2-3 tane doğradığım domatesleri koydum. Üstüne de fasulyemizi. Şöyle tuzunu da atalım. Şöyle birazcık da pul biber atalım. Birazcık da su koyalım. Evet, yemeğimiz hazır.